Köylerimizde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Huzur içerisinde vatandaşlarımıza uğruyoruz. Onların bir sorunları, dertleri, bir problemleri var mı? Onlarla istişare ediyoruz. Elektrikle ilgili sorunlarını köylüler dile getiriyorlar. Koyunculukla ilgili sorunları var. İnşallah bizim başkanlığımız döneminde koyunculuğu ciddi bir şekilde destekleyeceğiz ve özellikle Karacadağ bölgemizde hem et hem sütle ilgili ülkemizin tarım potansiyeline katkı sağlıyorlar. Ama son zamanlarda özellikle çoban sıkıntısı var. Buraya sürü sayımızı ciddi bir şekilde artıracağız. Belediye olarak da her sürünün %50'sini biz destekleyeceğiz ve 5 yıl içerisinde buradaki koyun varlığımızı %200 civarında artırmayı planlıyoruz. Gece 11-12'ye kadar köylerimizi geziyoruz ve huzur içerisinde güzel bir siyasi çalışma yapıyoruz.